Tabii desebilir miyim? Bir şey açtım. Uf. Uf ya. Başa. Baş. Lazım. Hem bana dondurma yap. Şöyle. Nerede mi? Wow. Ne yapıştı? Ve ben açmam. Ben de benim. Ben. Suya çekti. Ondan komik değil. Ah, biraz düştü. Beni boncuk değil mi? Aa, boncuğunu buldum tam. Bunu bizim anne. Evet, şimdi iş yapacağız anne. Hem de büyük. <laughs> Onlar da kendi uğraşım. Başım yoruyor. <laughs> Başım taştı. Başım taştı başım.
Ne? Bu mu? Çok güzel olmuş ya. Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Neresini sen yaptın?
Evet.
Buralarını sen mi koydun buraya böyle sardın? He?
Düşmesin diye.
Düşmesin diye sardın. Nasıl şık yapmışsın ama çok tatlı olmuş.
Bak anne de yapıştan koydu.
Anne çıkan koydu sen sar.
O kırıktı. O kırıktı.
Çıkan koydu sen sar. Tamam.
O zaman da yap. Evet.
Nasıl güzel olmuş ama çok tatlı olmuş.
Hadi.
Çok şık olmuş biliyor musun?
Hadi şöyle de.
Emiyor. Elmadı. Tamam.
Ne oldu yine?
Doğmuş da gitmiş. Gelir ama.
Gelir bu. İçecek misin sen?
Yok.
Ben içeyim o zaman. Biz gidiyoruz. Nereye gideceğiz sen? Babaanneye gideceğiz değil mi? Oo, harika lan. Bence içseydin. Sen mi taktın atkını? Kendin mi yaptın? He? Bir de böyle çok yakışıklı olmuşsun biliyor musun?
Değil.
Sana eldiven alalım mı?
Maviye koy.
Mavi eldiven mi alalım sana?
Evet.
Bismillah. Tamam. Biz gidiyoruz kuzum. Yürüyelim.
Sen mi yapacaksın? Tamam. Peki. Dikkat et ama düşmesin. Tamam mı?